Yarış pilotu David eve dönüyordu. Yolda köpeklerin kafeslere kapatılıp satılmak üzere tutulduğu bir alan gördü. Birdenbire bir köpek ona gözlerini dikti. David'in kalbi o köpeğe ısındı ve onu hemen satın aldı. Adını Rocky koydu. David ilk kez köpek besliyordu. Başlarda ikisi de biraz zorlandı. Bir keresinde Rocky'nin tuvaleti gelmişti. David onu dışarı çıkardı ama Rocky bunun oyun olduğunu sandı, geri içeri girdi ve yere yaptı. O gece Rocky korkudan uyuyamadı. David'in yanına gidip patisiyle elini dürttü. David onu kucağına aldı, televizyonu açtı ve ikisi birlikte araba yarışı izlediler. Şaka yollu David, Rocky'nin patilerini tutarak ona araba kullanmayı öğretiyormuş gibi yaptı. O andan itibaren Rocky yarışlara merak sardı. Ertesi gün David, Rocky'yi gerçekten yarış pistine götürdü. Rocky, David'in pistte hızla gittiğini görünce heyecanlandı. David her yarış kazandığında Rocky, sanki kendisi kazanmış gibi hissediyordu. Hayatları güzel gidiyordu. Gündüzleri David yarışıyor, akşamları ikisi birlikte koşuya çıkıyorlardı. Eve dönünce yarış kayıtlarını izliyor ve hatalardan ders çıkarıyorlardı. Her şey mükemmeldi. Ta ki Eva adında bir kız David'in hayatına girene kadar. Rocky ondan tehdit algıladı. Eva'nın David'i ondan uzaklaştıracağını düşündü. David Rocky'yi dinlemedi ve yavaş yavaş Eva'ya yakınlaştı. Çok geçmeden David ve Eva evlendi. Düğünde Rocky çiçekleri taşıdı, hatta yüzükleri bile getirdi. Ama evlilikten sonra Rocky görmezden gelinmeye başladı. Bu onu üzüyordu ama yapabileceği bir şey yoktu. Bir gün Rocky Eva'dan farklı bir koku aldığını fark etti. Eva hamileydi. Çok geçmeden Sophie adını verdikleri bir kızları oldu. Rocky, Sophie'yi küçük kız kardeşi gibi kabul etti ve onun güvenliğini kendi sorumluluğu olarak gördü. Birkaç yıl sonra Rocky, Eva'nın vücudundan garip bir koku geldiğini fark etti. Eva çok hastalanmıştı. Rocky hiçbir şey yapamıyordu ama yanında kalıp ona bakıyordu. Eva yavaş yavaş güçten düştü. Bir gün parkta bayıldı. Rocky havlaya havlaya insanları çağırdı ve sonunda Eva hastaneye kaldırıldı. David yıkılmıştı. Yarışı bıraktı ve Eva'nın tedavisi için küçük işler yapmaya başladı. Ama kader acımasızdı. Bir sabah Eva Rocky'ye baktı, gülümsedi ve "Artık korkmuyorum" dedi. Sonra son nefesini verdi. Eva'nın ölümünden sonra David ile kayınvalidesi ve kayınpederi arasında Sophie'nin velayeti için bir mücadele başladı. Bir gün çıkan kavgada David'e dava açtılar. Kaybederse Sophie ondan alınacaktı. David pes etmek ve anlaşma yapmak üzereydi. Ama o anda Rocky David'in elinden kağıtları kaptı, parçaladı ve sanki "Davayı mücadele et, pes etme" diyordu. Rocky'nin bu hareketi David'e cesaret verdi. Dava mahkemeye taşındı ve sonunda Eva'nın annesi gerçeği söyledi. Tüm yalanları Eva'nın babası uydurmuştu. David davayı kazandı ve Sophie'nin velayeti ona verildi. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.